Anlaşıldı.
Bir arada durdur şu arabayı bir tamir edelim ya. Yazık günah.
Ee,
Güvenli bölgede. Tamam.
User was moved out of your channel. Left your channel.
Ee, ha, Kamalı komiserim.
Helikopteri indiriyor önümüze.
Aynen.
O indirene kadar elli kere
Ee, bir saniye. Ee, geri gelir misiniz? Ee, A iki spotun.
Commodore.
Benzinli indiriyor ya.
Olay nedir?
Köprüye. Ee, yol kesme sanırım komiserim. Orada bıraktığınız şahıslar yolun ortasında geri durdu. Silahlılar.
Hangi köprüden bahsediyorsun?
Çakı komiserim bir ilgilenelim mi müsaitseniz, yakınsanız bölge.
Anlaşıldı, intikal ediyorum. Ee, az önce e, çivil tuzağa batan şahıs mı?
Evet komiserim.
Tamam.
Silahlılar, yalnız yanında bir kişi daha var. Yani bir araç daha var.
Mobil giriyorsan mobilde e, profilden girebilirsin. Mobilden profiline bağlan.
Komiserim, Yeşil, şu
Profiline bağlandıktan sonra follow'la kardeşim.
Tamam,
O zaman bu şekilde de ba- bağlanıp chatten e, raffle
bahsediyor
Hareket ediyor.
yazınca katılabilirsin.
Adam bak, önüne olan önüne gelene vuruyor adam.
Ne yapıyor la bu Babakon'da?
Ne bileyim.
Aa, S G R U Baron. O da vuruyor.
Ku Kuvars komiserim, duydunuz mu?
Oo, bu ne lan böyle?
Of.
Bulunduğumuz bölgeye destek lazım olabilir.
Savaş burada.
Yol kesme durumu var.
Çarşı karışmış, ölüler yerde yatıyor abi. Biri var ama orada.
Ee, Çakı komiserim müsaadenizle kuvarslara yardıma gidelim.
Şuna bak ya, sanki zombi şey olmuş ya, salgın olmuş. Şu hale bak.
Bir, ay, ellerini kaldırmış, bir de önümüzde kaçıyor.
Yok yok. Şimdi biri insin burada.
Tamam, geliyoruz oraya Kuvaş. Tamam, siz gidin.
Çağdaş, Çağdaş abi
İniyorum.
E, komiserim.
senle yeşil insin. Tamam, o da insin. Sen bin bana. Biri binsin. Maraz attı aracı.
O ne lan, maymun sesi çıkartıyor.
Komiserim uyarıyı veriyorum.
Ahmet'e Zafir var ama.
Çok sayıda şahıs var.
Ee, komiserim bekleme.
Tamam.
Herkes devreye geliyor komiserim.
Hareketi de bekle, ben de bekle.
Sivillere zarar veriyorlar komiserim.
Yettim
Uyarıyı verip şey yapalım mı?
Tamam
Tuna
Sivil mevzusuna ayar oluyormuş.
komiserim. E, inin pozisyon alın. İnin pozisyon alın.
Anlaşıldı.
Abi vuruyorlar ya. Komiserim sivillerin canına zarar veriyorlar. Acele etseniz olmaz mı biraz?
Ver uyarıyı, ver. Ver.
Hala oradalar değil mi şimdi?
En son oradaydı.
Ee, Marat solunda. Ara, e, Kuars komiserim solunuzdaki evde, solunuzdaki evde.
Önünüzde şu an, solda, arkanızda.
Uzakiliğe ateş etme izni var.
Silahlar ateş.
Şahısları gördüm, bir saniye.
Bu yere verildi. Bölgedeki silahlar ateşinde var. Beni öldürüyordu adam aslında. Aracın oradan sıkıyor.
Aldım.
Adamsın da bana bir tane daha sıkıyor.
Bir offroad var komiserim.
G B rolümüz var mı?
Silahlıysa var.
Öldürdüm.
A bir güncel.
Çok güzel arkadaşlar. Tebrik ederim. Çok güzel. Var mı daha?
Herkesi inci gibi dizmiş buraya.
Komiserim, e, Marat'ın yerinde spotluyorum. Oraya bir kontrol etmeniz gerekiyor.
Babakon da var, Babakon da.
A üç Tam bir kontrol etmeniz lazım.
Onu vurmamız lazım.
Onu aldım.
Onu vurdunuz mu?
Hmm.
Kuvars komiserim, arkanızda bir araç indi. Ee, spotladığım evde.
Orası boşmuş. Maraz diyor. Orası boş.
Anlaşıldı komiserim. Ee, araç iniş yaptı. G B klanına ait aracın plakası.
Klan.
A iki spotunda bir araç var.
Aa, Tır hareket ediyor. Öf. Ne çarptılar.
Şahıslar iniş yaptı. Ana yola doğru koşuyorlar. Marat sağında.
Havalı komiserim,
Şahısları emin koridora alalım mı? Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım komiserim.
Biliyorum.
Kelebek gibi uçarım, arı gibi
Bu silahlı şahıslar sizleri galiba kelepçeledi.
Ateş var, ne oluyor?
Evet, evet.
Evet, evet, Onlar bizi kelepçeledi.
Ateş var, ateş.
Şu an hala buradalar sanırım.
Etkisiz hale geldi komiserim.
Yok yok tamam. Ee...
Tebrikler, tebrikler.
Şimdi
kaynıyor komiserim bunların.
O e, adamlardan birisi şu önümde yatan değil mi?
Akıllanmıyorlar, akıllanmıyorlar.
Evet evet.
Tamam, ellerinizi indirebilirsiniz. Ellerinizi indirin. Tamam. Ee, adamları etkisiz hale getirdik.
Komiserim isterseniz çeteci beraber orada şüpheli şahıslar varmış.
Şimdi araçlarınız Araçlarınıza gidebilirsiniz.
Buralar Ya Kavala devriye halleder buraları.
Araçlarınıza.
Araçlarımız burada.
Komiserim,
Yardım lazım olabilir.
Benim üstümde iki tane toolkit olacaktı. Ben senin arabanı tamir edeyim.
Yeriniz yoksa emin dörde alalım
komiserim. Araçlar patladı.
Şu ilerideki tır kimin?
Komiserim araçlar patladı.
Maraz gel Maraz.
Tır benim de ama ee, patladı tekerleri.
Tamam onu ben bir tamir edeyim dur.
Ee, beyefendi siz benimle gelin. Ee, siz benimle gelin. Siz şeyle gidin.
Memur bey, arabayı bir basabilir misiniz acaba?
Tayyar komiserimle gidin. Beyefendi, siz Tayyar komiserimle gidin. Sizin tırı tamir edeceğim.
Bu adamların şeylerine de bakın ha. Ee, araba çalmış mı vesaire. Hazır toplu burada bulmuşken.
Allah devletimize zeval vermesin.
Bu ne ya, bu tipler ne?
Baba Konda kes, ikisinde de zafir vardı. Birisini başka biri vurdu, birisini ben vurdum. Baronu ben vurdum.
Allah devletimize zeval vermesin. Sağ olun. Sağ olun komiserim.
Hayda bakalım.
Hava destek bölgeden ayrılıyor. Kavala devreye bilgin.
Anlaşıldı.
Sağ olun desteğiniz için.
Boşaltın bölgeyi. Devam et. Yolda bekleme, devam et.
Komiserim e, hareket nereye
Ee,
Bekleme yapma, bekleme yapma, devam et.
intikal etsin? Çete ticaret mi, pirinç ticaret mi?
Tit.
Pirinç ticaretiyle e, geldim. Hava destekten domineye ilgilen.
Anlaşıldı.
Ee, bu gereksiz araçları çekiyorum ha.
Dur bir beş dakika bekle.
Abi bunda ya burası var ya bildiğin oto çöplüğüne dönmüş. Polis, polisler az arkadaşlar. Her daim azdır. Çünkü yüz tane slot varsa otuzu polistir, gerisi sivildir ya da rebeldir.
Araçların sahibi kim?
Bir, şu go kartın sahibi Burak T C.
E R Y B, B Y R. Nasıl bir isim bu ya?
T C Bordo Bereli.
Tamam, bir iki dakika daha bekleyelim. Şunları çekelim.
Adam ne yapıyor? A T V'li adam.
Abi.
Sabahtan beri orada.
Çakı komiserim, desteğe gideceğimiz bir yer var mı?
Pirinç ticaret demiştim. Az önce ihbar geldi.
Anlaşıldı, intikal.
Geri dönüş de yapın o şahsa.
Ee, şeyler, arabalar çekiliyor mu yoksa bekliyor muyuz?
Biraz bekleyelim.
Tamam. Bizim hatchback neredeydi? Bakayım. Ha, arkadaymış.
Vallahi bilmiyorum. Şu evin orada bir yerde.
Tamam, onu ben takip edeyim de hatchback'i karambolde götürmesinler.
Tamam sen hatchback, hatchback şu yukarıda ya, gördüm.
Şu Revolution bizimle çatıştı değil mi?
Ee, bu Burak amcaya ait burada şey var ya, bir go kart var. Şu an ihbar, ihbarda bulundu da çekeyim mi?
Sen çekmeye başlayalım araçları.
Bu e, araca ben o zaman el koyuyorum. Revolution bizle çatıştıysa.
El koymaya biraz daha bekle abi.
Adam öldü. Başka şey var mıydı arabasında adam? Tekti değil mi?
Yoktu. Yoktu da sıkıntı çıkıyor.
Ha, tamam.
Bir dakika bekleyelim en azından.
Okey.
Kavala devreye dönüş sağlayabilir misiniz?
Arabaya Kamikaze mi? Ne alaka ya? İşte büyük olaylara karşı özel kuvvetler olmalı. altı yedi kişi gruplar halinde. Ya şimdi o zaman da çok fazla şey olur. Ee, polis. Bu sefer de millet der ki ya o rebel rebeli hiç tadını alamıyoruz. Polis çok abi. Sağımızı dönüyorum polis.
Al işte.
Solumu dönüyorum özel harekat.
Al işte ya arkadaş ya.
O zaman da öyle diyecekler. Ben e, girdiğimde ilk başta Arma'ya rebel olarak oynadım. E, ilk başta sivil yaptık. Sonra rebele döndük. Çatıştık, bir şeyler yaptık. Ondan sonra reset geldi. Polis girdim. Şimdi sivil giremem. Bu resete kadar sivil giremem. E, polis gireceğim. Ben bu Revolution aracına el koyuyorum şimdi.
Tamam.
User left your channel.
Hareketli oyuncu. Nasıl çekilişe katılacaksın? Alt tab yaptım. Ee,
Arkadaş ya.
fanpage'i hemen resmini atayım. Şey, linkini atayım arkadaşlar.
User joined your channel.
Abi ben çıktım.
Fanpage'deki resminin altında söylüyor ne yapacağınızı, nasıl
Siz devam edersiniz.
Benim bir tane e, burada küçük bir aracım vardı.
katılacağınızı.
Tamam mı?
E, go-kart diyorlar halk arasında. Go-kart diyorlar e, şeyler.
Evet, az önce çekici çağırdık da gelip aldı
Hadi kolay gelsin size.
Eyvallah.
onu beyefendi.
E, ama garaja işte gelmedi.
User left your channel.
Ee, şimdi garaja gelmiş olması lazım.
Kim çıktı? Yeşille sen, yeşille
Ben bakayım.
Hadi kolay gelsin, ben buradayım.
birlikte mi kaldık? Tamam.
Aynen.
Tamam gel hacı.
Bir dakika bakayım bakayım hangi komiserim var bakayım. Gözlüklere bak be.
Şu diğer araç kimin?
Gözlüklere bak be.
Ha, o adamınmış, tamam.
Bu adamın ya.
Yürü be. Aynen sana be. Aslan komiserlerim benim be.
Şu aracı da çek hacı. <laughs> Direkt çeke çeke ilerleyelim abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bak bakalım kiminmiş. Öyle bırakıp kaçmış gibi de.
Ghost Killer diye birisine.
Ha, onu da vurdular. Doğru, şu ileride zaten ölüsü.